Selamlar Film Arası'nın güzel takipçileri. Bu videomuzda sizlere birkaç biyografik film önerisiyle geldim. Biyografik filmlerin çoğu başarılı oluyor. Sebebinin ise filmde anlatılan kişilerin bazı insanlar için önemli olup film eğer kötü olursa bunun onları sinirlendirebileceğini hepimiz tahmin edebiliriz gerçekten. Her neyse, konumuza dönecek olursak bizleri ilk sırada beni sinemaya ilgili hale getiren The Social Network filmi var. Bu film gerçekten oldukça başarılı ve vizyon zamanında adından oldukça konuşturmayı başarmış, hatta hala da konuşulduğunu görebiliriz sosyal platformlarda. Mark Zuckerberg'in hayatının anlatıldığı bu filmin yönetmen koltuğunda David Fincher ve başrollerde ise Jesse Eisenberg ve Andrew Garfield gibi isimler yer alıyor. İkinci sırada ise videolarda sıkça bahsettiğim ve bahsetmekten sıkılmayacağım Bohemian Rhapsody filmi var. Queen grubunun ele alınıp Freddie Mercury'nin hayatının anlatıldığı bu film, Queen hayranları için oldukça mükemmel bir film. Konser sahnelerinde kalkıp dans bile edersiniz, böyle söylüyorum. Sırada ise yapımcılığını Netflix'in üstlendiği Rüzgarı Dizginleyen Çocuk filmi var. William Kamkwamba adlı Malavili bir mucidin hayatını anlatan bu film, aileyle izlenebilecek güzel filmler arasında. Bir sonraki sıramızda ise başrollerinde büyük yıldızların bulunduğu Sıkıysa Yakala filmi var. Frank Abagnale Junior'ın hayatından esinlenerek yapılan bu film, başarılı biyografik filmlerin arasında. Sırada ise oldukça sevdiğim bir film serisi olan Ip Man serisi var. Başrollerinde Donnie Yen'in oynadığı bu film, Kung Fu'yu dünyaya duyuran büyük usta İp'i anlatıyor. Son filmi dördüncüsünde Usta İp'in öğrencisi Bruce Lee'yi de canlandırılırken görebiliriz. Sırada ise Siyah Kuğu filmi var. Başrollerinde Natalie Portman'ın oynadığı bu film ise bizlere psikolojik ve dram türünde güzel bir film izlettirmeyi başarıyor. Hikayesi ise Pyotr İlyich Tchaikovsky'nin Kuğu Gölü bale gösterisi etrafında dönmektedir. Bir sonraki ve son filmimiz ise gerçekten çok başarılı olan Her Şeyin Teorisi filmidir. Fizikçi Stephen Hawking'in hayatının konu edildiği bu dram biyografi filmi, Hawking'in altmışlı yıllardaki yaşamını, sağlığına ilişkin kötü haberleri aldığı dönemi ve hepsinden de önemlisi eşi Jane ile olan hikayesini anlatıyor. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için bolca teşekkür ediyor ve kanalıma abone olup videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın.